Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere uzun zamandır denemek istediğim ama daha önce hiç yapmadığım bir modelin yapılışını göstereceğim. Hemen yapılışına geçiyorum. Şimdi ojemizi hazırladık. Buradan alıp direkt parmağımın üzerine yapacağım. Kenarlarını temizleyeceğim. Parmağıma da yapayım bu arada hazırladığım ojeden. Kenarlarını temizledim. Şimdi diğer parmaklarıma da normal bir şekilde ojenin içerisinde bulunan renklerden süreceğim. Ve ojemiz bitecek. Diğer bir parmağıma da sürdüm. Şimdi son parmağıma da süreyim. Kenarlarını güzelce temizliyorum. Evet, ojelerimin kurumasını bekledim. Şimdi üzerine şeffaf oje süreceğim. Ee, bu daha uzun süre dayanmasını sağlıyor arkadaşlar. Ayrıca daha da şık gözükmesini sağlıyor.
Ojelerim bitti arkadaşlar. Ee, deneyecek olanlara şimdiden başarılar diliyorum. Benim tercih ettiğim renkleri tercih etmek durumunda değilsiniz zaten. İstediğiniz hangi renk varsa onlarla siz de deneyebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bu vakte kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın.